Ve men yettakillâhe yec'al lehu mahrecen. Mutlaka ben Mevla bir çıkış kapısı açarım. Ya mahreci, mahreç Arapçada bak tecvid okuyanlar mahreç kelimesi kullanır. Çıkış kapısı demektir. Kelimenin harfin çıkış yeri manasında mahrecen bir çıkış kapısı açarım ve yerzukhu min haysu la yahtesib. Ummadığın yerden rızıklandırırım buyuruyor Mevla. Bak ummadığınız yerden la yahtesibu. Hesaba katmadınız. Yani ihtisap Türkçeleşmiş kelime bak, Arapçada arasında. Hesaba katmadınız, ummadığınız bir kulumla ben sizi kuvvetlendiririm. Ama benle aranız iyi olsun buyuruyor Mevla. Şu okulda okuyanları Allah için söyleyin ya. 3 tane basamaktan bir kelime işareti bile beceremiyorlar şimdi. İkinci 7 azayı haramdan muhafaza etmek için ne yapması lazım? Orada kızlar, erkekler karışık oturmaması lazım. Açık saçık hepsi. 7 azadan daha birinci sene sınıfta kaldın sen. Bak Ermeni kız ne dedi Mersin'de? Hocam dedi beni İslam'a çağırıyor, davet ediyorsunuz da sizin dininizde kız erkek karışık oturması haram değil mi böyle dedi. Öğretmen onu şeye çağırıyor. İslam'a davet ediyor. Ondan sonra sizin dininizde bu yasak değil mi hocam? Haram değil mi? Kız erkek karışık oturuyor. Siz yaşamadınız İslam'a neyine çağırıyorsunuz beni dedi. Sizin dininizde namaz farz değil mi hocam dedi. Hadi sen kılıyorsun ama 35 tane öğrenci var. Hiçbir tanesi kılmıyor. Ne kızı erkeği hiçbiri kılmıyor. Bunlar cuma namazı gitmiyor dedi ya. Türkiye'de yaşıyor, öğrenmiş İslam'ı. Ama biz kiliseye gidiyoruz dedi. Yani şu hale bak ya. Bir Hristiyan kız bize vaaz ediyor ya. Ama o tesirlerine kaç kişi var ki? Aa, bunu duyuyorsun işte. Bak yani o okulların, sınıfların ne mal olduğunu bir Hristiyan kızı. Sizin bizden, Ermeni'den ne farkınız var diyor ya. Sizin çocuklarınızın yaşantısının Ermeni'den ne farkı var? Ermeni, Ermeni, Ermeni kızıyorsunuz. Al. Ondan sonra sizin dininiz hocam baş açık durmak haram değil mi dedi. Haram kızım. Hangisinin başörtüsü var bunların dedi. Biz Hristiyanız, biz de serbest. Hristiyanlık serbest dedi. Sizin dininizde müzik haram değil mi hocam dedi. Haram kızım dedi. Bunlar hep dinliyorlar. Ben neler dinlediğini bile biliyorum bunların. Bazen kesmiyor Türk müzikleri, arabesk falan yabancı dinliyorlar. Ulan belki anana küfür ediyor seni dinliyor ama. Hoşuna gidiyor adam. Sizin dininizde içki haram değil mi hocam dedi. Haram kızım dedi. Ben dedim ne içtiklerini söyleyeyim mi size dedi. Hepsi içiyorlar. Ondan sonra sizin dininizde hocam dedi. Ne demişti? 7 tane soru sordu ona. Yılbaşı Noel var mı hocam dedi. Yok kızım dedi. Evleri kutluyorlar dedi. Bizden daha çok çılgınlarca kutluyorlar hem de. 7 tane soru sordu. Yerin dibine soktu. Türkiye'yi yerin dibine soktu kız ya. Ama kim tesirlenir ki? Kime nasip olur ki?
Yaşayamadığın dinin beni neresine çağırıyorsun hocam? Sizin yaşantınız, arkadan yaşantınız zaten Ermeni gibi hepsi. Hristiyan gibi hepsi. Yol yakınken Hristiyan olsalar daha iyi değil mi dedi. Ben niye zorluyorsun İslam'a dedi yani. Görüyor musun? Onun için Mevla darıldı arkadaşlar. Allah bizlere darıldı da hiç işimize gelmiyor. Allah'ın darılması hiç işimize gelmiyor. Niye? Çünkü okusun da devletten maaş alsın, başıma bela olmasın. Öyle vatan, millet Sakarya geç o işleri ya. Vatana millete adam lazım, müdür lazım, memur lazım, şu lazım, bu lazım. Böyle diyen kardeşlerimiz var. Allah'ım onları haramlardan muhafaza ederek vatana millete hep beraber hizmetkar eylesin. Ben bu edebiyat parçalamaya gel çıkmadım arkadaşlar. Daha mektubattan bak bir satır bile okumadık daha. Maksat vakit doldurmak değil. Yani Allah'ı darıltarak neye ulaşacağız ya? Nereye ulaşacağız? En azından dualarımızı diyelim. Çocuklarımızı karşımıza alalım. Yavrum, aman kızım, aman oğlum, yavrum ne olur.